Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba. Genel sorulardan başlayayım. Mesela etkilendiğiniz gruplar veya solo artistler.
Yani biz ya ben kişisel olarak böyle Nirvana hastalığı zaten Nirvana tribute yapmamıza kadar gelen süreçte lise zamanı ilk gitar çalmaya başlamam About a Girl'ü çıkarmaya çalışmamla olmuştu. Ve diğer bütün Seattle grupları işte Alice in Chains, Soundgarden, Pearl Jam, Screaming Trees, Stone Temple Pilots. Ama tabii eski grupları da çok severim.
Grunge daha çok.
Beatles, Pink Floyd. Bütün bu gruplardan beslene beslene işte ya Presidents of USA bir şekilde bizim Direc-t'in müziği de oluşmuş oldu. Üç kişilik gruplar mesela işte daha böyle Presidents of USA ile Nirvana arası bir sound belki hani Direc-t'in müziğinde tanımlar gibi düşünebiliriz.
Ben de Beatles'ı soracaktım aslında. Hem gitar askısından dolayı hem de bazı şarkılarda aslında o hissedilen bir Beatles şeyi var.
Evet. Evet,
Mesela Dur Sakın Konuşma ile ilgili şeyi not almışım.
hı hı.
Ortasındaki solonda mesela çok I Just Seen a Face şey havası falan var.
Evet. Ya o soloda şöyle bir şey var. O solonun hani altında bir ikinci dönüşte bir ikinci ses ekleniyor solonun altına.
Hı hı, hı hı,
O benim çok yapmayı tercih ettiğim bir şey değil normal olarak da. Prodüktörümüz Kurban solisti Deniz Yılmaz'dı o zaman.
hı hı. Evet.
Deniz üstüne çalmış. Bana da sürpriz oldu.
Ha, öyle mi?
Evet, evet, evet. Evet.
Ya armonize, onlar da çok armonize yapıyorlar zaten.
O evet, evet o aynen o armoni Deniz'in imzası oldu orada yani.
Çok seviyorlar.
Nerede ararsın beni gezer iken üstümde.
Güzel, o zaman gitar askısı demişken gitarla ilgili sorayım.
Aha.
O kırmızı gitarın bir hikayesi.
O kırmızı gitar da yine Deniz Yılmaz'ın hediyesi bize.
Hmm.
Albüm kayıtları sırasında ikinci el kız kardeşinin bir arkadaşı satıyor galiba. Deniz de alıp bana hediye ediyor. Böylece nadir ve artık üretilmeyen Jackson Surfcaster modeli bir gitarım olmuş oldu. Senelerdir onunla çalıyorum.
Evet, ilginç bir gitar bir de yani çok ben hiç görmedim başka hiçbir yerde.
Evet, evet. Ve hatta bir blog site yapılmıştı. Jackson Surfcaster çalan Amerika'dan birisi yapmıştı.
Hı hı.
Çalan bir sürü, teşekkür ederim efendim. Yabancı müzisyenin arasında beni de siteye eklemişti.
Evet, yani çünkü ben de gerçekten ikonik bir gitar, hani hiç görmedim yani.
Evet, artık üretilmiyor. Aa.
Öyle kolay kolay görmedim. Bir de değişmiyor da, aynı gitar yani. Önceki canlı kayıtlara falan da bakıyorum.
Tabii yani.
Öyle bir duygusal da bir şeyi de var herhalde.
Ya tabii canım, 2003, 2000, 2003'ten beri ben de 21 senedir.
Perde falan çok değişildi mi? Ya da tesviye şey değişimi.
Ya tabii zamanla yapıldı, edildi, tesviyeden şeylerden geçti ama hemen hemen aynı yani.
Hı. Hı. Gitarla ilgili devam edeyim. Amfi mi prosesör mü diye soru yazmışım.
Amfi mi prosesör? Ben prosesörden bir kere hiç haz etmiyorum.
Öyle mi? Dijital.
Sentetik ve dijital bir ses olduğu için amfi ve mümkünse amfinin foot switch'i ya da analog pedallar.
Hı. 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 Analog pedallar amfinin, yani amfi simülatörüyle beraber analog pedallar mı? Yoksa direkt amfi artı?
Amfi artı analog pedallar yani.
Ha. Ha ha ha, anladım.
Çünkü gerçek ses o yani.
2024 yılında bence dijitaller baya yaklaştı ama hala da
Ya yaklaştı ama yine de böyle değil yani.
arkasında o amfinin, kabinin o titreşmesini hissetmek isteyen çok insan oluyor yani.
Evet, ama yani ben yine de bu analoglardan duyduğumu dijitallerden duyamıyorum açıkçası.
Onu da anlıyorum. Vokal tekniğiyle ilgili çok böyle o ince register'lar vesaire çalışılarak sonra hani olsun, böyle bir şey olsun, bu notaları da açayım gibi mi oldu, yoksa doğal olarak çok tizler çok okey miydi yani?
Hı hı, hı hı. Yok, o benim hissettiğim gibi geliyor yani. Hiçbir zaman bir şey olsun da olsun demedim. Hani o şarkı onu gerektirdiği için öyle yaptım.
Yani bir çalışmayla mı oldu demeye çalışıyorum, yoksa doğal olarak tiz söylemeye çok yatkın mıydı sesin yani?
Ya hep öyleydi. Hep çocukluktan beri tiz şarkılar ve tiz vokaller beni çok eğlendiren ve beraber söylemekten zevk aldığım vokalistler oldu.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Hep tiz söyledim yani. Ve çok eğleniyorum yani. <laughs> Tepede gezmek çok keyifli oluyor vokaller.
Evet, özellikle rock müzikte çok o davulun, gitarın arasına yırtıp geçtiği için tiz vokaller daha şanslı oluyor.
Na, evet. Ya ben duran vokalleri tabii dinlerim böyle. Ağır vokalleri de dinlerim ama işte mesela bir Chris Cornell'in bağırdığı şarkılar, işte özellikle mesela Outshined şarkısı,
Hı hı. Onu bilmiyorum.
oradaki vokaller var ya.
Şey mi? Audioslave mi?
Yok, Soundgarden'ın ilk zamanlarında Outshined şarkısındaki o çıktığı yerler
Soundgarden mı? Ha. Hı.
yani.
Tam böyle peki kafa sesi olarak mı tanımlarsın, yoksa mix voice dedikleri gibi mi?
Ya bence kafa sesinden önce çıkabildiğin en tepeye çıkman lazım.
Hı.
Artık böyle oradan da kafa sesiyle böyle falsetolar falan böyle
Hı hı.
Çıkabildiğin kadar çıkman lazım yani.
Rus Kozmonotları albümünde de bir şarkı, son şarkıda ufak bir hidden track var. En sonunda böyle ufak bir kısım var.
Aha, evet.
O yılda çıkan böyle Türkçe rock albümleri mesela Rus Kozmonotları 2004.
Evet.
Dünya Yalan Söylüyor o yıllara yakın.
O aynı yıl galiba.
2000, 2008'de Sakin Hayat var mesela.
Hı. Aha, evet.
Hepsinde hidden track var.
Aha.
Ve oran olarak bakıyorum, yabancı albümlere göre sanki bizim o dönem çıkan Türkçe rock albümlerinde hidden track sayısı daha fazla.
Öyle miymiş?
Böyle bir bana öyle geliyor yani daha
Valla güzel bir saptama. Bu istatistiği tutan kimsenin olduğunu zannetmiyorum yani.
ben böyle bir istatistik tuttuğumdan değil de <laughs> ya bunun
Üniversite tezi olabilir yani. Dünyadaki hidden track sayısının Türkiye'deki hidden track sayısının 2000'lerdeki oranı üstüne böyle doktoranı verebilirsin <laughs> yani.
aşırı nerdliğini yaptığımdan değil de böyle bir farkındalık oldu bir an yani.
Aha. Aa, enteresanmış.
O zaman öyle bir moda daha mı vardı veya o zaman Türkiye'de daha mı çok plak dinleniyordu? O yüzden mi yani? Şimdi Spotify'a falan yapılmaz herhalde çok hidden track.
Ya yani o dönem şöyle bir şey, dijital müzik yok. Baştan sona hep CD dinliyoruz.
Hı hı.
Ve CD'lerde hidden track mütemadiyen, yani bizim dinlediklerimizde oluyordu. Mesela Nirvana albümün CD'sinde vardı.
Hı hı. Hı
Nereden koyalım dedik. Herhalde bunu hidden track koyalım dedik.
hı.
Sonra bir sonraki albümde de bunda da bir hidden track olsun oldu.
Hı hı.
Hatta o şöyledir, onu da birileri durun dedi, çok sert bir şarkı. Hani millet böyle biz dedi abi işte Discman'le uyuyakalıyorduk, sonra bir anda uyanıyorduk falan falan.
Hı.
Onun öyle bir esprisi var yani.
Bir röportajda Eurovision'a katılma hani olsaydı keşke mesela biz de katılsaydık çok iyi olacağını düşünüyorum demiş.
Hı hı. Ya o benim içimde aslında bir ukde kaldı.
Hı hı.
Yani katılsak ve Türkiye'yi temsil etsek çok mükemmel bir derece alacağımızı biliyorum.
Öyle bir şey olsa İngilizce mi Türkçe şarkı mı olurdu diye soracaktım.
Bence İngilizce olması lazım. Bence İngilizce olması lazım. Evet.
Oradan da aslında şuna geliyorum.
Hı.
Şarkılarda genel olarak şu var. Bir şarkıda yani tatlı bir umursamazlık gibi geliyor bana. Bir şarkı bir dilde bitmiyor. Böyle arada bir İngilizce kısım geliyor.
Bizim şarkılarda mı?
Direc-t şarkıları veya öyle olmuyorsa bile canlıda öyle oluyor falan.
Aa. Aha. Hı.
O bana böyle çok tatlı bir umursamazlık, çok grunge geliyor yani.
Anladım. Anladım. Tamam.
Onun bir sebebi var mı? Tamamen
Kukuk kuşu saat söyle ne deyip beni böyle zaman o benim odun aşkım oturamaz. You didn't go away, I'm begging.
içinden geldiği için mi yani?
O yine içimden gelen. Ya ben hani hiçbir şeyi böyle olsun diye yapmıyorum.
Hı hı.
Ya o da herhalde sahnede içimizden geldiği için oluyor yani.
İngilizce olanlarda mesela Wooden Love'da falan demo hali Türkçeydi sanırım. Demo halini dinlemiştim onun.
Şöyle ya o başta İngilizce olup sonra bir tane Türkçe versiyonu kaydedildi.
Sonra mı İngilizce oldu o? Hı hı.
Kaydetmiştik. Sonra da Sonra da birkaç dilde versiyonunu hatta geyik olarak işte böyle kaydettik ve hani şöyle universal bir şey olsun, bir toplama albüm gibi olsun ve içinde işte her dilde versiyon olsun diye bir şey bile oldu, hani proje bile oldu 2000'lerin başında, öyle kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Japoncası vardı. Kizukuri no ai te shimatta kimi ite shimao no ka ite hoshi ite shimao no ka falan diye böyle
Bir Reels'ta sanki Yunancasını görmüştüm.
şeycesi, Latincesi vardı.
Böyle bir yerde salladım. Ha evet.
Matrix lignea non potuisti subsistere falan diye gidiyordu. <laughs>
Biz de geçen konserde Wooden Love, Wooden Love diye bağırmıştık. Burada bir 6.45'te.
Ha öyle mi? Siz miydiniz o? Anladım.
Evet, çok bağırmıştık <laughs> Wooden Love diye.
Anladım.
Sonra çaldığımız zaman.
Bu konserde sizin için çalma ihtimaliniz yükselmeye başladı. İstatistiki oransal olarak.
O zaman hemen bir şarkıdan daha bahsedeyim. O albümde bana çok underrated gelen.
Aha. Aha.
Senle veya Sensiz.
Ya o şöyle çok seveni var ve ilk yani 2000'lerin 2004'lerde falan çok bileni de vardı.
Hı hı.
Zamanla biz de çalmayı bıraktık, albümlerin sayısı çoğalınca o çalmadığımız bir şarkıya dönüştü. Evet aslında evet.
Armonik yapıları falan çok ilginç.
Hı,
İlginç akorlar var. Durduk yere bir modülasyon var nakaratta.
hı. Nakarat da öyle, evet.
Sonra diğer son nakaranın ikinci yarısında bir daha modülasyon var ileri doğru falan.
Evet, evet, evet,
Senle veya sensiz. Oh, senle veya
evet.
Bana çok şey geliyor yani. Çok keyifli geliyor.
Yani bu biraz benim böyle şey çok fazla durağan şarkı yapmıyorum ya.
Hı hı.
Balad gibi yani.
Hı hı.
O böyle bir tane balad gibi şarkı olsun diye oturup böyle gitarda yaptım ama böyle çok da klasik olmasın diye olmasın diye alternatif olsun diye yaptığım <laughs> nakarat öyle yani.
Durmadı değil mi? O işte o şey durmadı ya. Gene gitmedi balada yani. <laughs> Anlayabiliyorum.
Evet, evet, evet.
Yani Direc-t'i dinleyince zaten anlaşılıyor hani onun durmadığı içinde.
İşte bir şey yani bir şey bir şeye yani benzemesi hoşuma gitmiyor yani.
Evet.
Mesela bizim yerli şarkılarda böyle hani bir abi var ya böyle yapıyor hani yapıyor sonra böyle yapıyor yani bir şey bir şeye benziyor hikayesi var ya işte ben o abi bir şey bir şey benzesin benzetilmesin istiyorum yani işte bizim şarkıdaki bir yer bir yere başka bir şarkının yabancı ya da yerli bir şarkının bir yerine benzemesin.
Ha evet gördüm. Hı hı. Hı hı.
Unik olsun istiyorum. İşte bundan sonra da hani üretirsek yeni bir kayıt yaptığımızda illaki her şarkı yepyeni bir şey olsun istiyorum yani.
Tamam. Soracaktım onu ben de. Var mı? Geliyor mu peki?
Evet, bu sıralar bitimiz kanlandı.
Hı hı.
Biraz prova yapmaya başladık yeni şarkıları.
Ana şarkı yazarı grupta sen misin? Veya şarkılar sonrasında nasıl bitiyor? Sen bir demo getiriyorsun, beraber mi bitiyor?
İşte şöyle oluyor. İlk başlarda her zaman ben bir şey yapıyordum evde. Prova yapıyorduk. Özgür de genel olarak bir tane bir şarkı getiriyordu. O da Özgür'ün bestesini koyuyorduk işte. Rambo mesela Özgür'ün bestesi.
Rambo kadar cesaretim olsa kaçırırdım seni.
Git'i o yapmıştı verse'ünü, nakaratı benim başka bir şarkının nakaratını kestim. Aa çok iyi oldu falan olduk. İşte bridge'i de ben bulmuştum gitti. Ortak şarkımız oldu. Sonra en son albümde, dördüncü albümde dedim ki bu sefer ben evdeki şarkıları getirmeyeceğim. Orada bir tane bir şarkı benim çok eski lisede yaptığım şarkıydı. İngilizce The End.
Hı.
Lisede yaptığım bir şarkıydı. Gerisini bir stüdyoya girdik. Doğaçladık baştan sona. Bir doğaçlamada böyle telefona kaydettiğimiz şeyler tek doğaçlamada çıkan şarkılar oldu yani. Tek bir saatte.
Hmm. Çok ilginç. Grupça doğaçladınız yani.
Hı? Evet, evet, evet.
Kolektif. O da ilginç bir şarkı.
Ya yine doğaçlama derken gitar benim elimde, vokali de yapan benim ama işte bizimkiler sonuçta bir şey yapıyor, vibe oluyor.
Evet. Hı hı.
Orada beraber bir şey dönüşüyor.
Hı hı.
Mesela orada da Öp şarkısı enstrümantal bir şarkı olarak böyle tasarladık. Sonra işte o dönem Raşit Orkun, Armageddon Türk bu şeyi yaparken düzenlemelerde bizimle beraber yaparken dedi ki ya işte bunu böyle vokalli bir şarkı yapalım, bir pop şarkısı yapalım. O daha sonra vokalli bir şarkı yapıldı ama aslında böyle çok keyifli bir disco parçası gibi bir şey yapmıştık yani biz.
Ben de şaşırdım yani. Evet ya Öp'ün şeyle başlamasına, enstrümantalle başlamasına şaşırdım ben de yani.
Enstrümantaldi yani. Evet, evet, evet. Hı, hı.
Ters köşe devam etmiş. Peki mesela
Mesela orada da bir hatamız var. Bak o şarkı albümde <laughs> büyük bir hata. Şeyde mesela tan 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 buraya ben çile çekmek için mi gelmişim şarkısı sonunda uzuyor da uzuyor da uzuyor da uzuyor ya. Bunu yanlışlıkla uzattık ve öyle kayıtta da kaldı. Yani sonrasında da kesmedik niyeyse mixte.
<laughs>
O bitmiyor yani. O yüzden mesela sahnede ya bu bitsin artık <laughs> oluyorum ben çalarken falan.
Öyle var. Bazı öyle sonu çok uzadığı şeyler var. Mesela Message in a Bottle'da da Stephen Copeland Message in a Bottle hakkında böyle diyor, sonu bitmiyor diyordu falan.
Aha. Öyle mi? Hiç dikkat etmedim yani.
Sonuna bir de çalmış.
Bizim Özgür polis hayrandır acayip.
Öyle mi?
Evet. Belki onu da çok dikkat edersen şimdi bu bilgi üstüne <laughs> polisten bir şeyler görürsün, duyarsın yani.
Olabilir. Olabilir. Stephen Copeland benim en favori davulcum herhalde. Yani John Bonham ya da Stephen Copeland.
Hmm, evet, evet, evet. Özgür bir zaman işte İstanbul'a ilk geldiğinde, üniversiteyi kazandığında evde sürekli o albümleri dinlerdi yani.
Hmm.
Ha.
Peki bu şarkılarda mesela senin evde demo halinde getirdiğin daha önceki albümlerde davuluna kadar böyle yazıp mı?
Hı, hı.
Hani her şey karışarak mı gidiyor?
Yo, yani o davulları hep davul basları Alex Özgür kendi kafalarına oturtur ama ben mesela bazı yerlerde şu hata yap dediğimde de işte Özgür mesela şeyde hangi şarkıdaydı?
Hı.
O şeyi hangi şarkıda yaptı Alex böyle tat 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 yapma da dedim tat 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 tat. Hani tek elle. <laughs> Hatırlamıyoruz ama öyle bir şey vardı yani. Ya mesela illa diyor ki abi ne fark edecek ya diyor tat tat tat. Hayır diyorum orada tat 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 tat. Hangi şarkıdaydı unuttum ya. Orayı söylesem hatırlasam sana. Ya işte onu tek elle yaptım o nüans farkı yani.
Hı hı. Daha tight duyuluyor herhalde. Daha böyle şey.
Ya o şöyle bir şeydi yani.
Hı hı.
Gibi bir şeydi yani.
Daha böyle sıkı duyuluyor herhalde.
Hangi şarkı olduğunu hatırlamıyorum.
Makinalı tüfek gibi tek elle olunca biraz daha şey oluyor.
Ya işte evet oradaki şey farkı, nüans farkı oluyor.
Gitarda full üst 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 vurmak gibi yani üst alt yerine.
Evet, aynen aynen.
Evet.
Ya işte öyle şeyleri yani ya da şuraya bir atak koy diyorum falan.
Hı hı.
Genel olarak ama ortak bir böyle şey yapıyoruz. Konsorsiyum kurulu.
Şeyi oluyor mu ya aslında onu merak ettim. Hani kendi şarkın ya.
Ya.
Hani onun böyle bir ben böyle hayal etmemiştim orasını. İlla bu böyle olsun böyle bir onun kıskançlığı da denmez de yani. O korumacılığı sanki küçükken çocuğunu korur gibi.
Ya mesela Obsequious şarkısının sonunda onların böyle ünlü bir şeyi vardır. Drum and bass giden böyle davul bass şeyleri.
Hı.
Hani ben orayı hiçbir zaman öyle hayal etmemiştim ama o güzel bir yer oldu. Gayet imza bir yer oldu. O yüzden sonuçta bir grup, herkes kendi kafasından geleni yapıyor ama işte oy hakkıyla 2'ye 1 kaybedince öyle <laughs> oluyor yani.
Hı hı. Anladım. Teşekkür ederim. Benim sorularım bu kadar. Eklemek istediğim bir şey varsa
Rica ederim. Bizi dinlemeye devam edin. Yeni şarkılarımız gelecek. Sert kalın, taviz vermeyin. Hasret beni yordu sana.
tamam. Alabilirim onu. Çok teşekkür ederim.
Hayır, hayır.
<laughs> O <laughs>
Bu sponsor hediyesi olarak biz bunu saklıyoruz. Genel olarak hatıra olarak alıyoruz her röportajda.
ekipmanı. Bu da hidden track olarak sonda olabilir şeyin sonunda.
Ya, değil mi? <laughs> Şey yapıyor.